Merhaba. Arkadaşlar. Hello.
Kapıyı ört de sesimiz gelmesin.
Hello.
Arkadaşlar gelin yemek yeme videosu çekiyoruz.
Evet.
Önceki videoda bubble tea içmiştik.
Ben de bunu giydim bu arada arkadaşlar. Bunlayım. Zaten bunlayım.
Arkadaşlar bugün yemek yeme videosu çekiyorum.
Bir dakika.
Yemek yeme videosu.
Sakın beni çekme, ben buna bir bakacağım. Ben ne giyeceğim? Video kapat, video kapat, video kapat.
Arkadaşlar üstünü giyinecekmiş. Giy.
Devam part ikide.
Devam edeceğim birkaç dakika sonra.
Sen...
Arkadaşlar Mia Miray giyindi. Hadi yemek videosuna başlayalım bence.
Evet, giy. Arkadaşlar yemeklerimizi göstereyim bence.
Dur ben göstereyim.
Tamam. Ko.
Arkadaşlar yemeğin güzelliğine bir bak. Dur.
<laughs> Yemek falan.
Oluyor mu?
Aha, yarın.
Oldu mu?
<laughs> Oldu.
Arkadaşlar yemeğimiz bu. <laughs> Evet Miraycığım.
Ay şöyle.
Hadi yiyelim. Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Yiyelim.
Yiyelim. <laughs>
Bu benim çatalım. Bu benim. Bu benim.
Bu benim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musunuz dünya dünyanın en güzel yemeği.
Onu ben alacağım. En güzel. <laughs> Hmm.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ver ver ver.
Miray oraya gözükerek yer misin? Miray öküz gibi yiyor arkadaşlar. Kapatayım mı? Arkadaşlar Miray öküz gibi soktuğu için şu an kameradan ayrıldı.
Hmm.
Şu an ağzında dolu yemek. Miray, Miray öküz gibi yiyor.
Ben vallahi
Miray ökü, öküz gibi sokma bak, daha yeni geldi tabağımız.
Yo. Yo. Kalp gelmiş bir tane arkadaşlar. <laughs> Dur. Arkadaşlar.
Sıksana bir. Koluma sıksana.
Ekranı mı?
Kol, koluma.
Öyle.
Arkadaşlar simli. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Bakın dur. Bakın. Sim parıldıyor.
Bunu videoya çekmesen olur mu?
Üstüm. Yok atacağım. Bana bir sık. Bana bir sık. Bana bana. Üstüme. Ağzıma mı sık dedim. Ağzıma mı sık dedim.
Onu iyi.
Arkadaşlar kaşar. <laughs>
Arkadaşlar. Et. <laughs> Arkadaşlar tavuk. Dur bir şey yapacağım. Asya. Asya çekilir misin Asya? Ah. Asya.
Arkadaşlar dünyada yediğim en güzel yemek şu an.
Ee, biz lokantada değiliz. Aa, yemeğin üstüne düştü. <laughs> Arkadaşlar bir beğeni gelsin. Geldi.
Arkadaşlar. Bakın. Size kalp gönderiyorum. Kanalıma abone olup like atar mısınız?
Bir.
Tavuğu ağzımdan düşüreceğim.
Ay nerede kamera? <laughs> Bu arada senin kanalındaki adın ne?
Asya yedi bin üç yüz kırk üç. Sen de abone olsana.
Dur abone olayım. Asya.
yedi
Dur.
Asya yedi üç
Dur. Dur. Daha YouTube'a.
Gir.
Asya.
yedi
Ya. Yedi.
üç
Üç.
dört
Dört.
üç.
Üç. Ara.
Bak göster.
Şu sanırım.
Bakayım göster.
Aha buldum.
Hadi abone ol.
Abone olun arkadaşlar bu kanala.
Ver bir. Ver bak.
Abone oldu.
Ver. Ver tamam ver bir. Ver bir.
Para falan değil değil mi?
Yok para param yok. Paran gitmiyor merak etme. YouTube'uma bir gireyim. YouTube'a gireyim mi ben?
Hı?
Kendi YouTube'uma.
Hı hı.
YouTube'a gireceğim. YouTube'a gireceğim.
Videoları ne?
Ana videolar. Heh.
Aa!
Dur dur dur.
Arkadaşlar. Ben Deniz.
Ay bir şunu videoyu unuttuk. Benim çatalım nerede? Sen benim çatalımla mı yiyorsun?
<laughs>
Ya şu...
Ne yapacağız?
Ya şunu bir kapat, şunu bir şu videoyu bir yapalım.
Oktay'la da mı çektin?
Iy, düştü. <laughs> Döküldü hep.
<laughs> Oktay'la da mı çektin? Ha?
Çektim. Bayramda çektim. Her şeyde çektim.
Bir saat önce çekmişiz videoyu. sekiz abone olurmuş, olunmuşmuşmuş sana. Ben seni YouTube'dan da izlerim.
Aynen.
Hatta YouTube'dan senin videolarını izleyelim mi?
Hı hı.
Hadi gel gidelim.
Arkadaşlar öpüyorum sizi.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.